Akneler sadece ergenlikte mi görülüyor? Evet, ergenlerde çok yaygın oluyor ama her yaş grubunda artık aknelere rastlamak mümkün. Peki aknelerde neler yapılıyor? Birinci sırayı biliyoruz ki uygun formüle edilmiş temizleyiciler, gözenek sıkılaştırıcılar, yani son temizliğin aşamasında yapan ama aynı zamanda yine uygun kremler var. Bunlar dışarıdan sürülecek preparatlar. Bunlar olmazsa olmaz. Yani temizlik çok önemli ama ikinci en önemli olan aknelerde elimizi kolaylaştıracak olan unsur da bağırsak detoksifikasyonunun çok iyi yapılması. Çünkü bağırsak detoksu iyi yaptığında, yani bağırsak mikrobiyotası sağlıklı olduğunda yapacağı ilk iş cildin altındaki toksik maddeleri de temizliyor. Dolayısıyla ne oluyor? Hem içeriden hem dışarıdan temizlik yapılmış oluyor. Ve akneli ergenlerde yapılan bir araştırmada hemen hemen %90'ında kandida görülmüş. Yani hem kandida hem de bağırsak mikrobiyotası bozuk. Dolayısıyla bu florayı düzelttiğimizde hem içeriden hem de dışarıdan temizlik olduğunda aknede çok daha iyi yol alınabilir.